Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ba'd. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizler aciz ve zayıf kulları iken bizleri türlü türlü nimetleriyle taltif eden Rabbimize hamdolsun. Onun peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına, etbaına sonsuz salat ve selam olsun. Kıymetli kardeşler, değerli Müslümanlar, muhterem cemaatimiz, kıymetli müftümüzün Camiler ve Din Görevlileri Haftası vesilesiyle daveti üzerine sizlere misafir olduk bu akşam. Bendeniz Ayasofya Kebir Camii Şerifi İmam Hatiplerinden Ferruh Muştuer, bülbül sesiyle bizleri coşturan kıymetli hocam, benim de daha önceden severek görev yaptığım, hani güvercinleri çok olan Mısır Çarşısı'nın önünde güzel bir cami vardır. Hatice Turhan Valide Sultan'ın yaptırmış olduğu Eminönü Yeni Cami İmam Hatibi Kurra Hafız Emrullah Akbaş hocamızla birlikte bu akşam sizlere misafir olduk. Bizleri buluşturan kıymetli müftümüze, değerli hocamıza, bütün yetkililerimize teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Hak böylece buluşturduğu gibi bizleri yevmül kıyamette de ümmeti olmakla müftehir olduğumuz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile buluştursun. Ona komşu eylesin. Havz-ı Kevser'inden kana kana içmek suretiyle ona doya doya bakabilmeyi, görebilmeyi bizlere nasip eylesin. Biz Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'a görmedik, görmediğimiz halde ona aşığız, onu seviyoruz. Öyle ki güzeller güzeli sevgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabıyla Cennetül Baki'yi, kabristanı ziyaret ettiği sırada dedi ki, kardeşlerimi çok özledim. Ashab-ı kiram efendilerimiz dediler ki, ya Resulallah, bizler senin kardeşlerin değil miyiz? Efendimiz buyurdu ki, sizler benim ashabımsınız. Benim kardeşlerim ile ise kıyamete kadar beni görmedikleri halde bana iman edip, ittiba edip beni sevenlerdir. Ben kıyamet gününde erkenden gidip Havz-ı Kevser'imin başında onlara ikram etmek üzere onları bekleyeceğim. Ashab-ı kiram efendilerimiz sordular ki, ya Resulallah, bizleri gördün, tanıyorsun, biliyorsun da onları nasıl tanıyacaksın, nasıl bileceksin? Efendimiz şöyle güzel bir örnek verdi. Hani Bir insanın yüzlerce atı olsa ve bir atının da alnında ve ayak bileklerinde beyaz kılları, tüyleri olsa, o 100 atın içerisinden o atı bilebilir misiniz? Bilinir ya Resulallah. İşte ben de kardeşlerimi o atın bilineceği gibi onları bileceğim ve bekleyeceğim buyurdu. Cenab-ı Hak son nefesimize kadar ona ümmet olmayı, güzel ümmet olmayı, ona layık olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, biz İstanbul'da Ayasofya-i Kebir Camii'nde ve tarihi camilerinde görev yapıyoruz. Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi kısaca bahsederek ve dua ederek inşallah gittiğimiz yerlerde anlatıyoruz. Çünkü bilenler var, görenler var, gelemeyenler var. Öyle bir mabet ki 1500 yaşında. Yeryüzünde herhalde Kabe'nin dışında ayakta olup işlevini sürdüren, insanlarla dolup taşan başka bir mabet varsa ben bilmiyorum. 1500 yaşında nasıl orijinal hali ile Bizans İmparatoru Justinianus tarafından milattan sonra 537 yılında inşa edildi ve faaliyetine başladı. Bugün 2025 yılındayız. Hiçbir değişikliğe uğramadan, temelinde, kubbesinde ya da duvarlarında hiçbir değişiklik olmadan günümüze kadar gelmiş. Öyle ki fetihten sonra, işte İstanbul'un fethiyle beraber 1453 yılından sonra bir yüzyıl neredeyse takriben geçiyor. Kanuni devrinde bizim Sinan'ımız, mimarımız Ayasofya'yı gördüğünde ona hayran oluyor, aşık oluyor. Ve şu camilerimizdeki kubbe mimarisi Ayasofya'dan mülhemdir. O taklit etmeye başlıyor Ayasofya'yı. Tabii ilk girdiğinde kubbede biraz problemler var. Mimar Sinan çok zeki bir insan. Kubbedeki problemi görüyor, kubbeyle uğraşmıyor. O ana kadar hem Bizans ecdadımızdan yardım istemiş, hem de Fatih döneminde kubbe biraz tamirat, tadilat görmüş. Ancak Mimar Sinan diyor ki kubbeyle uğraşmaya gerek yok. Ona ne kadar dokunursanız artık o tabiri caizse dikiş tutmaz. Ya ne yapalım? Dışarıdan duvarları dayaklamak suretiyle 29 tane olan ve cüsseli bir minareyle payandalarla duvarları dört bir yanından dayıyor. Hani şöyle düşünün, bir duvarı dayaklarsanız o duvar açılır mı? Açılmaz. Gördüğünüz şöyle üçgen şeklinde yere doğru inen devasa duvarlar vardır. Onlar büyük mermer kayalar. İşte onlarla Ayasofya'yı dayaklamış mimarımız Sinan'ımız. Ve şöyle bir ifade kullanmış kıymetli dostlar.
Ayasofya'ya baston verdim, kıyamete kadar yürüyecek demiş. Yürüyecek mi? İnşallah yürüyecek. İnşallah yürüyecek. Bunu söylediğimde 1500'lü yıllar, 2025 yılındayız, 500 sene geçmiş. Allah kıyameti ne zaman koparır, yeryüzünü ne zaman düzler, helak eder biz bilemeyiz. Ama ecdadımız bir yapıyı yaptığı zaman kıyamete kadar ayakta kalacak şekilde, özgün bir şekilde yapmış. Şu camiyi gördüğümüzde hakikaten hocamla beraber gurur duyduk, mest olduk. Demircimize ne güzel yakışmış, emeği geçen herkesten Allah bin kere razı olsun. Zerre de olsa emeği geçmiş, rahmeti rahmana kavuşmuş kim varsa Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Berhayat olanlarına da hayırlı ömürler nasip eylesin. Ayasofya konusunda belki anlatılacak çok şey var ancak gençler var aramızda kıymetli dostlar. Gençlere bir iki örnek belki biliyorlardır ama Ayasofya'yı ya da İstanbul'u fethedip çağ açıp çağ kapatıp çağ açan Fatih'imiz kaç yaşında? 21 yaşında İstanbul'u fethetmiş, dönemin en büyük devleti. Çalışana Allah veriyor. Ve elleyse lil insani illa ma sa'a. Çalışmadığınız sürece size hiçbir şey yok. Bugün zalim elinde her türlü silahı var. Müslümanlar ve bütün insanlık felç olmuş durumda. Neden? O elindeki teknolojiyle zulmü icra ediyor. Keşke inananların, Müslümanların elinde olmuş olsaydı o teknoloji de zalim zulmüne cüret edemeseydi. Ecdadımız öyleydi bir dönem. En büyük teknoloji bizlerdeydi ama biz o teknolojiyle bu zalimlerin, günümüzdeki Siyonist barbarların yaptığı gibi değil. Teknoloji bizim elimizde adalet ve merhametin öncüsüydü. İnşallah tarihimizde olduğu gibi olacak. İstanbul'u fetheden komutan ne güzel komutan. Onu fetheden asker ne güzel asker demiş Efendimiz. Birçok komutan o müjdeye nail olmak için çalışmış, çabalamış ama Allah en çok hayal kurana, hayallerinin peşinde çalışana nasip etmiş. Biliyorsunuz İstanbul'umuzun manevi misafiri var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Medine'ye hicretinde 6 ay evinde misafir etmiş. Efendimiz ahirete irtihal ettikten sonra kalkan orduyla beraber 97 yaşında İstanbul'a gelmiş. Demiş ki atıma bağlayın, o vaziyette gideceğim.
Kim olduğunu biliyorsunuz. Halid ibn Zeyd Eba Eyyub el-Ensari radıyallahu anhul bari hazretleri. Efendiler efendisini evinde 6 ay misafir ettiği halde Allah fethi o orduya, onun da bulunduğu orduya müyesser kılmamış. Asırlar sonra genç bir yiğite, çalışan, çabalayan, dönemin en güzel teknolojisiyle en güçlü devletin üzerine yürüyen Fatih'imize nasip olmuş. Ama öyle Fatih ki, kısaca toparlıyorum. Kıymetli dostlar, değerli cemaatim, hani şöyle bir düşünelim. Yatağımızda, yattığımızda yastığımızın deseni nedir diye sorsam kaç kişiniz cevap verir ki? Şimdi yastıklar eskisi gibi değil. Eskiden abilerim, benden büyükler de var. Bizim yastıklarımızda çiçekler, böcekler, ağaçlar, kuşlar olurdu. Şimdi artık onlar yok. Onları işleyen kıymetli eller de yok maalesef. Beyaz beyaz örtüler var. Fatih'in yastığının deseni nedir diye sorsam bilen var mı içinizde? Ya da okuyan ya da duyan. Küçük yaşlardan itibaren, 6, 5, 4 yaşından itibaren Fatih'in gece başını koyduğu yastığının deseni İstanbul'un haritası. Ne kadar özel değil mi? Küçük yaşlardan itibaren o hayalle yaşamaya başlamış ve Allah o neticeye kendisini ulaştırmış. Ne kadar hayaliniz büyük olursa, hedefiniz büyük olursa kıymetli dostlar, hem ülkemizin hem de sizin geleceğiniz, geleceğimiz o kadar büyük olacaktır. Dolayısıyla Ayasofya 1935 yılında müze oldu. 2020 yılında Allah kendisinden razı olsun, Cumhurbaşkanımız bu manada Ayasofya'nın ikinci fatihi sayılır. Bir parantezi kapattı ve Ayasofya'yı tekraren özgürlüğüne, cemaatiyle, ezanlarıyla kavuşturdu. Ve Fatih'in kapıda duran vakfiyesinin son cümlesi olan kim benim bu vakfiyeme engel olur, kapatırsa Allah'ın, meleklerin, insü cinnin laneti onların üzerine olsun sözünü de bir nevi yerine getirmiş oldu. Milletimizi o bedduadan da kurtarmış oldu. Kıymetli kardeşlerim, tabi Cumhurbaşkanımız Allah kendisine hayırlı ömürler versin. Ayasofya açıldıktan sonra biz 3 imamdık. Her birerimizi bir ay sonra aradı. Kurban Bayramı günüydü. Bayramlaşmak üzere her birerimizi aradı. Bayramlaştı ve Ayasofya'yı sordu. Bana söylemiş olduğu şuydu. Çok enteresan. Gençlerimiz için, bizim için de öyle. Ve halen 5 yıldır o şekilde devam ediyoruz söyleyeceğim şeyi. Bana dedi ki Ferruh Hoca ismimizle, Biz dedi, bizi yetiştirenler Ayasofya Meydanı'nda, Sultanahmet Meydanı'nda zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın diyerek büyüttüler. Kimlerin büyüttüğünü siz biliyorsunuz. Biz horlandık, cop yedik, tekme yedik, sopa yedik ama bu ideallerimizden vazgeçmedik. Ne oldu peki? Bir İmam Hatip mezunu olan Cumhurbaşkanımız olamaz denildiği halde iktidarda ve en çok hayalini kurduğu belki iktidar değildi, Ayasofya'yı açmaktı. Bana şunu tavsiye etti. Aramızda gençlerimiz var. Dedi ki bizi birileri oralarda yetiştirdi, mekanları cennet olsun. Şimdi size iş düşüyor. Sizin gençler ve talebeler olarak derdiniz olmayacak. Biz Ayasofya'ya Türkiye'nin, dünyanın her tarafından gençlerimizi, talebelerimizi akın akın oraya göndereceğiz. Sizin yapmanız gereken tek şey sarığınızla, cübbenizle dikilip o gençlerin karşısında görünmek. Başka bir şey değil. Bakınız hedefe ve ideale. Neden? Ayasofya'nın İmam Hatipleri olarak açık bir vaziyette bizi görecekler. Biz tabii öyle yapmıyoruz. Sadece dikilmekle kalmıyoruz. Hem Cumhurbaşkanımızın hem de İstanbul'u fetheden Fatih'imizin, bütün ecdadımızın geçmiş olduğu süreci, tarihimizi gençlerimize anlatmaya çalışıyoruz ki kıymetli gençler, değerli misafirler, değerli dostlar, biz tarihi 100 yıla sari bir millet değiliz. Geçmişi mazide, geleceği atide olan bir milletiz, köklü bir milletiz. 100 yılla bizi kimse sınırlayamaz. Dolayısıyla bütün gençlerimiz tarihlerini bilmek durumundalar. Tarihinden güç almayan geleceğini inşa edemez. Bugünkü zalimler asla vazgeçmediler, vazgeçmiyorlar. Binlerce insanın kanını dökerek bir şeye sahip oluyorlar. Ama bizim amacımız kan dökerek değil, ahlakımızı, adaletimizi ve merhametimizi insanlığa göstermek. Cenab-ı Hak bizleri bu uğurda muvaffak eylesin. İnsanlığa tarihimizde olduğu gibi en güzel şekliyle, tebessümle, merhametle, adaletle ve büyük ideallerle ilahi kelimetullah uğruna hizmet edebilmeyi nasip eylesin. Sürçülisan ettiysek affola, her biriniz haklarınızı helal ediniz. Buyurun bugün.